İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere misler gibi fırında biber dolması tarifiyle geldim. Nasıl yapmışım? Hemen tarifine geçelim. Ben 750 gram yeşil dolmalık biber, 1 kilogram da kırmızı kapya biberimi aldım. Onları güzelce yıkadım. Hemen sizlerle beraber içlerini temizlemeye başlayalım. Sap kısmından tutup parmak uçlarımızla içe doğru ittirip hızlı bir şekilde çektiğimizde biberlerimiz temizlenmiş olacaktır. Bu yeşil biberler hakkında sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Bilenler varsa bana yazsın. Bu biberlerin altında üçlü, dörtlü olacak şekilde tepeli kısımlar var. Oralarının dörtlü olması daha lezzetli olduğunu gösteriyormuş. Bu yeşil biberlerin erkeği ve dişisi varmış. Dört tepeli olanlar dişi olan biberlermiş. Ve ben bunu duyduğumda çok şaşırdım ve dikkat ettiğimde alırken dört tepeli aldığımda gerçekten dolmaların daha lezzetli olduğunu gördüm. Buradan bilgisini de sizlere vermek istedim. Bilen biliyordur. Tabii ki biz her zaman için bilmeyenler için uyarıda bulunuyoruz. Buna dikkat ederseniz çok sevinirim. Denemenizi tavsiye ederim. Ben biberlerimi temizleyip kenara aldım. 2 adet büyük boy soğanımı küp küp olacak şekilde hazırlıyorum. Ben her zaman söylüyorum, dolmaların, sarmaların içine kuru nanemi ve soğanımı çok bol kullanırım. Ne kadar bol kullanırsanız dolmalarınızdan o kadar lezzet alırsınız. O kadar da güzel oluyor arkadaşlar. Bunu da denemenizi tavsiye ederim. Ve bir de pirincimin içine illa ben biraz da olsa bulgur atmayı tercih ediyorum. İlerleyen saatlerde bunu göreceksiniz. Ben soğanlarımı doğradım, hemen tencereme aldım. Yarım su bardağı sıvı yağımı ilave ettikten sonra hemen üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Tuzumu önce ilave etmemin sebebi soğanlarımın çabuk kavrulması, çabuk yumuşaması içindir. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilginiz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Ben kavrulan soğanlarımın üzerine hemen kendi yaptığım ev salçamdan domates salçası 2 kaşık ilave ettim. Diğer yandan pirincimi, bulgurumu da güzelce nişastası çıkana kadar yıkadım, süzdürdüm. Gördüğünüz gibi içinde az da olsa bulgurlarım var gözüküyor. Hemen kavrulan soğanlarımın üzerine ilave edip soğanımla beraber 1-2 dakika kavurmaya devam ediyorum.
Pirincimi de güzel bir şekilde kavurduktan sonra hemen 2 yemek kaşığı, dediğim gibi bol kullanıyorum. 2 yemek kaşığı dolu dolu kuru nanemi ilave ediyorum. Onun üzerine 1 çay kaşığı kimyonumu ve 1 tatlı kaşığı da karabiberimizi ilave ediyorum. Ben acı tercih etmediğim için acıyla ilave etmiyorum. Sizler isterseniz pul biber de ilave edebilirsiniz. Bütün baharatlarımla beraber güzelce özleşmesi için tekrar 1-2 dakika kadar daha kavurup üzerine suyunu ilave edelim. Ben 3 bardak pirinç, yarım bardak da bulgur kullandım arkadaşlar. Bu harca da 2 bardak su bardağıyla 2 bardak sıcak suyumu ilave ediyorum. Pirincimizi dolmanın içine koyacağımız için çok fazla pişirmiyoruz. Hafifçe demlenmesi bizim için yeterlidir. Hemen kapağını kapatıp suyunu çekmesini bekleyelim. Benim iç harcım suyunu bir güzel çekti. Gördüğünüz gibi hemen ocağımın altını kapatıp bir 10 dakika kadar demlenmeye bırakıyorum. Benim iç harcım demlendi. Hemen masama aldım. Biberlerimi doldurmaya başlıyorum. Sizlere verdiğim tariflerin, paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama bölümüne yazıyor olacağım. Yapmak istediğinizde oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Sevmediğim, yapıp denemediğim hiçbir tarifi her zaman söylüyorum. Sizlerle paylaşmıyorum kesinlikle. Biberin dolma biberi de biz böyle yaptığımızda fırında pişiriyorum arkadaşlar. Biz fırında daha çok seviyoruz ama bugün ben kendim için yapmıyorum. Çalışan bir arkadaşımızın ricası üzerine bunu yaptım. Ben de sizlerle de paylaşmak istedim. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim, bana yazar mısınız? Hangi şehir, hangi il, hangi ilçe, Türkiye'nin nerelerinden izlenebiliyorum? Bunu çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş biberlerimi doldurmaya da başladım. Kapya biberlerimizi doldururken biraz doldurduktan sonra kaşığımızla en uç kısma kadar ittirirsek biberinizin içinde boşluk kalmayacaktır. Kalmaması için bunu yapın.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, paylaştığım tariflerden anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hatta tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok sevinirim. Ve ben bütün biberlerimi doldurduktan sonra domateslerimi de ağızlarını kapatmak için kesip tabağıma hazırladım. Hemen hızlı bir şekilde biberlerimizin ağızlarını kapatıp tepsimize diziyoruz. Ben diğer yandan fırınımı 190 derece alt üst fanlı ayarı açtım. Daha düşük derecede pişirirseniz arkadaşlar içindeki harçlar çok yumuşama yapacaktır, lapa olacaktır. Biberlerin çabuk kızarması için zaten içini biraz pişirdik. Biberlerin çabuk kızarması için yüksek derecede pişirirseniz yaptığınız dolmalarınızdan memnun kalırsınız. Bu şekilde yaparsanız hem kabukları, biberleri, kabukları kızarmış olur, biberler de daha ince olacaktır. Ben şahsen kendim de haşlama dolmayı çok sevmiyorum. Dediğim gibi fırınımı da 190 dereceye açtım. Biberlerimi de doldurup bitirdim. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Ve bunun üzerine 2,5 bardak kaynamış suyumuzu, fırın sıcak olduğu için arkadaşlar soğuk su dökmeyelim. Sıcak suyumuzu ilave edelim. Dolmaların üzerine de yarım bardak yağ ve 2,5 bardak su döküyoruz. Hemen fırınımıza gönderiyoruz. Fırınımızda kızaran biberlerimizi çıkardık. 2 kaşık yardımıyla alt üst çeviriyoruz arkadaşlar. Kızarmış kısmını alta, alt taraflarını da üste getirip diğer taraflarında kızarmasını sağlayalım. Ve gördüğünüz gibi benim biberlerim harika bir şekilde piştiler. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.